Geri gel.
Rüştü abimiz gerçekten İslamiyet'e ve insanlığa hayatını vakıf etmiş ve en menfaatli olan insan vasfına haiz olmuştur. Allah garik ve rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin.
Hayatını Risale-i Nur hizmetine vakfetmiş Rüştü Tafralı son yolculuğuna uğurlandı.
Bak müftü orada.
Ve bütün hayatını iman Kur'an hizmetinde gençlerin saadet ebediyelerini, hem bu saadet ebediyeyi
Müftü en öndeydi.
Fırıncı abi.
onlara ders verirken dünya hayatını da tanzim edip onları en güzel insan yapma çalışmalarında bütün ömrünü harcadı.
Şimdi çıkarsın.
bin dokuz yüz otuz beş Rize doğumlu olan Rüştü Tafralı ilkokulu kendi köyünde okudu. Ailesi eğitimine devam edebilmesi için onu İstanbul'a göndermek istese de o bunu kabul etmedi. Ancak okumaktan da vazgeçmedi. Okuma eşyalarını lise kitaplarını
Aha, o sensin.
Ben değilim ki o.
kendi imkanlarıyla temin ederek giderdi.
Sensin.
Tövbe yarabbim, beni benzettiğiniz kişiye bak ya.
Rüştü Tafralı Bediüzzaman Said Nursi ile aynı dönemde yaşasa da mektuplarla haberleşebildi. Üstad'la yüz yüze görüşme fırsatını bulamadı.
Sen
Sen.
Tafralı seksen yaşında kalp yetmezliğinden hayatını kaybetti.
He.
Öğrencileri ve sevenleri Tafralı'nın Eyüp Sultan Camisi'ndeki cenaze namazına akın etti.
Gerçekten bizim için büyük kayıp. Kendi hayatını İslamiyet'e vakıf etmiş olan bir abimizin vefatıyla bize teselli veren böyle bir ayda, böyle bir günde vefat etmiş
Tefsir Hoca.
şimdi beni şuna mı benzettin?
olmasıdır.
İman ve Kur'an
Yok be, o değil be.
Daha deminki.
hizmetine kendini adamış,
Bundan sonraki fotoğraf.
Ya biliyorum, gördüm ben onu.
yüzlerce talebesi olan e, bu ülkemize çok hayırlı işler yapan bir e, abimizdi, hocamızdı.
Ha bak. Güzel.
İstanbul Müftüsü Rahmi Yaran'ın kıldırdığı namazın ardından Rüştü Tafralı Eyüp Sultan Mezarlığı'ndan toprağa verildi.
Hayır işte abi be.
Evet, günün karesinde de.